Değerli arkadaşlar, benden yarım saatlik video izlenmiyor. Kitapta millet artık okumuyor. üç beş dakikalık bir video yapmamı istediler. Şu Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kimlerdir? Tağut, seçim ve oy meselesiyle ilgili. Tabii ne hale geldik yani. Çok isterdim ki hem o video izlensin hem de insanlar kitap okusun, daha geniş bilgi elde etsinler. Yine de ben görev icabı şunu söyleyeyim, şu kadarını. Maide kırk dördüncü ayette Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kimlerdir sözünden kasıt Rabbimiz. Şimdi bir önce sonraki ayetleri okurlarsa açıkça görürler ki burada ehli kitap nasıl ki Allah Teala kendi kitaplarıyla hükmetmesi gerektiğini söylediği gibi ki etmediler onlar, kendi din adamlarına yetkiyi verdiler, kaynaklar oluşturdular kitabı yanında ve Allah'ın hükmü budur deyip insanları kandırdılar. Böyle siz de yapmayın diyor Rabbimiz bu ayette. Fakat insanlar aynı ehli kitabın hatasını tekrarlayarak Allah'ın yanında yetkili kaynaklar, kitabın yanında kaynaklar edindiler ve yetkiyi Allah'tan alıp kendi din adamlarına verdiler. Ve bu konuda ehli sünnet ve ehli şia dahil yüzde doksan en azından Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor ve bu hükümleri uygulamıyorlar. Kitaplarında bunu görebilirsiniz. Yani şu arkamda gördüğünüz tüm kitapların büyük ölçüde eğer gerçekten de yazarları onlarsa Allah'ın hükmüyle hükmetmemek için yorumlar yapmış ve başka kaynaklarla larla uğraşmış, sonuca varmışlar. Şimdi bununla ilgili bir canlı örnek de vermek istiyorum size. Yani sapla saman karışmış bir insan var son zamanlarda şöyle meşhur olmuş. Diyor ki bak,
Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeye elinde imkan olduğu halde hükmetmezse kafirdir.
diyor.
İmsak vakti hususunda tartışmaya açık bir konu değil.
Bak.
Ve bu işlerde sorumluluk sahibi Diyanet İşleri Başkanlığı var.
Sonra ne diyor?
O ne derse onu tutuyor.
Şimdi ne oldu? Bakın Allah'ın hükmü açık bu konuda. Namaz vakitleriyle ilgili, imsakla ilgili söylüyor. Yani Rabbimiz ayetlerinde söylemiş. İsra yetmiş sekiz, Bakara yüz yetmiş sekiz ve diğer birçok ayetlerde. Bunun için ilme de gerek yok. Hayvan bile olsa bir insan gözüyle görür ki fecir çıkmış. Yani fecirde artık namazı kılın. Ama bunlar kendi Allah'ın söylediği değil, Resul'ün tatbikatı da değil. Son bir asırda uygulama var ki bu uygulama Ahmet Muhtar Paşa yaptı. Yanlış astronomik tan vaktini namaza atfettiler ve şu anda sürü psikolojisiyle bunu yapıyorlar. Diyanet de bunu uyguluyor. Ve diyor ki biz Diyanete uyarız diyor. Bak bir yandan diyor ki gücü yeterse Allah'ın hükmüyle hükmetmek gerekiyor. Gerekmezse, yapmazsa kafirdir. Fakat bu adam ne yapıyor? Aynı kendi kendine çelişerek diyor ki Biz bu konuda artık Diyanete uyarız. Allah'ın hükmüne değil, Resulullah'ın tatbikatına da değil. Ayetler açık olmasına rağmen tüm İslam alemi yüzde doksan aile konusunda, siyasi konularda ve diğer konularda. Mesela çocuk yaşta evlilik, iki yaşta ayetler açık ama bunlar yani e, diyelim ki evlilik konusunda herhangi bir rüştü, yetkinliği şart koşmazlar. Kendi istedikleri amaçlar ölçüsünde veya e, boşanma ile ilgili erkek derse ki ya üç talakla boşsun, boşarlar. Kadın özgürlüğü asla yer verilmez. İnsanın inanç özgürlüğüne ise katiyen yeri verilmez. Bizim gibiler şu anda konuşuyor ya, onların şeriatı gelse, onlar gerçekten hakimiyeti ele geçirirlerse, bu Allah'ın hükmünü hükmetmek kafirliktir diyenler var ya, aslında asıl kafir bunlardır. Çünkü Allah'ın hükmüyle hareket etmezler. Bunların şeriatıyla şu anda bu ülke yönetilmiş olsa bizi zındık, kafir, mürtet diye tövbemiz de kabul edilmeden öldürülür. Aslında bu yüzden diyoruz ki bunların uyguladığı ve yapmak istediği şeriattansa biz demokrasi, yani aslında demokrati savunucular da değiliz. Biz Allah'ın gerçek şeriatının savunucularız. Bunun için uğraşıyoruz. Önce dini doğru anlasınlar ki biz de buna gayret ediyoruz. Bunu yapması gerekir. Fakat yapmıyorsa sorumluluk kendine aittir eğer gücü yetip de. Bu yüzden bunların savunduğu şeriat ki paralel yapıdır, Allah'ın dinine karşı oluşturulan adı şeriattır. Güzel kavramlarla, güzel sözlerle sizi kandırıyorlar. Yaşam hakkı tanımazlar diğer insanlara. Aynen bu komünistin, komünist zihniyetinin yavrusu olan Kemalistler de böyledir. Yani bu iki sistemde insanların inanç özgürlüğüne, yaşama özgürlüğüne hak tanınmaz. Bunu böyle bilin. Yani Maide kırk dördüncü ayetin Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin siyasetle, seçimle ne ilgisi var arkadaşlar? Bunu İslam ulemasından ta Seyyid Kutub'a kadar kimse böyle bir anlam vermedi. Oy kullananlar kafirdir diye böyle bir şey yok. Seyyid Kutub'un tağut kavramını yanlış değerlendirmesi ve bu ayetleri yanlış tefsir etmesi sonucu bu akın oluştu. Ve bu akınla hareket eden saf gençler ki gerçekten de adalet isteyen gençler, samimi gençler, benim de öğrencilerimden birkaçı Suriye'de bu oyunun kurbanına çevrildi. Yüz binlerle genç kandırıldı. Yani bu yanlış devam ettiriliyor. Yani siyaset seçimle Allah-u Teala sizi yani bir ehil olanı ehil olmayanı tercih ettiniz diye, iyiyi kötüye tercih ettiniz diye siz kafir misiniz diyor. Yoksa Allah'ın bir yerde hükmü var, o hükmü uygulamayıp başka bir hükmü din adamlarınca şu anda Sünnilik ve Şiiliğin mezhebinde oluşturulan şu şeriat algısını mı eleştiriyor Allah?
Onlara vermişsiniz yetkiyi Allah'tan alıp e, din ve şeriat adına insanları kandırıyorsunuz. Bir de şu, şu gerçek var. Yani Resulullah'ın tatbikatında Resulullah bir kafiri veya bir kafir toplum başka bir kafire veya kafir topluma karşı savunmamış mı? Bu konuda ayetler yok mu? Hiç mi görmüyorsunuz? Gerçek kafir Allah adından Allah'ın söylemediğini ona atfetmektir. Hakkı söyleyip batıla insanları yönlendirmektir. Güzel kavramlarla insanları kandırmaktır. Ki bunu Nisa suresi elli dokuz, altmış, altmış birinci ayetlerinde Rabbimiz söylüyor. Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu. O kimseler ki iman ettik diyorlar. Yuridûne en yetehâkemu ile tağut ve tağuta yöneliyorlar. Yani Allah'ın hükmüne değil, Allah'ın Resulü'nün uyguladığı o hükümlere, vahye değil, kimlere? Kendilerince oluşturdukları din adamlarına ki bu Maide'de de ve Nisa altmışıncı ayette de onlar tağuta yöneliyorlar. Tağut nedir? Allah adından insanlara hüküm budur diyenlerdir. Ve onlara söylediğindeki ve izâ qîlem teâlâ ilâ mâ enzelallah. Gelin Allah'ın kitabına bakalım, orada Allah ne söylüyor? Onlar yasuddûn anke sudude, sizden yüz çevirirler. Sizden, sizi Kur'aniler, sizi şuncular, bucular diye, sapık diye, mürtet diye adlandırıyorlar. Resulullah döneminde de bu akınlar hep vardı. Hasbuna ve vecedna aleyhi âbâne derler. Bunlar derler ki bizim minhecimizde ne varsa, mezhebimizde ne varsa biz ona uyarız. Aynen bu e, Halil Konakçı mıydı? Ne son zamanlar popüler. Biz diyor ki e, bu e, Diyanet'in ulemasına uyarız derler. Aynen öyle. Allah'ın ayeti bir tarafta, bunlar böyle. Resulullah'ın vefatından kısa bir dönem sonra İmam Ali Muaviye ile savaşta Muaviye'nin metodu, metodu budur aynen. Güzel kavramlarla, yani mizrakların ucuna hüküm Allah'ındır diye e, koyuyorlar ve Ali'nin safındaki saf gençleri kandırarak savaşı durduruyorlar ve sonuçta Muaviye bu konuda zafer elde ediyor ve Ali'yi de savaştan çekindiriyorlar. Gerçekten haktan çekindiriyor ve İmam Ali şöyle diyor: hakkı söylüyorlar ama batıla yönlendiriyorlar. Bugün insanları böyle kandırıyorlar ve Muaviye'nin o taktikasını, hilesini devam ettiriyorlar. Bu oyuna gelmeyin lütfen. Allah'ın kitabına yönelin. Esselamu Aleyküm.